Herşey Yolunda kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Maalesef büyük bir diskalifiye şokuyla karşınızdayım. Reşat'ı sevenler, beğenenler ve diskalifiye olmasını istemeyenler lütfen videoya beğeni yapmayı unutmayın. Haberimizin ayrıntılarına geçmeden önce kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi haberimizin ayrıntılarına geçelim. Acun Ilıcalı'nın sunduğu Survivor iki bin yirmi bire Reşat, Poyraz ve Ayşe arasındaki gerginlik damga vurdu. Ayşe'nin Anlat Bakalım oyununda oynamak istememesi nedeniyle çıkan tartışmada tansiyon yükseldi. Ayşe eşleşmeler sırasında ben dışarıda kalayım deyince olanlar oldu. Daha sonra Poyraz konuşmayı duyarak Ayşe'nin modunu yükseltmesi gerektiğini söyledi. Ayşe'nin bu beni ilgilendiren bir şey, lütfen artık buna bari karışmayın demesiyle gerginliğin boyutu daha da yükseldi. İsyan edeceğim en sonunda diyen Reşat, sen bana cahil dedin, yaşına bak, ayıp, otuz yaşında adamım diyerek tepki gösterdi. Ayşe'nin cahil ifadesine sinirlendiğini daha önceki günlerde de ifade eden Reşat, benim için bitmiştir, lafın nereye gittiğini bileceksiniz, hala cahilsin dedi bana sözlerini kullandı. Ayşe, ben sizi hiçbir zaman oyunda sattım mı? Kimse muhatap olmasın diyerek kendini savundu. Ardından çileden çıkan Reşat Ayşe'ye küfür etti. Reşat'ın bu hareketi ise herkesi şok etti. Tüm bu yaşananların ardından Reşat'ın diskalifiye edileceği öne sürüldü. Öte yandan daha önce Survivor'dan Cemal Hünal, Meryem Kasapoğlu, Emin Günenç diskalifiye edilmişti. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.